Sektöre 1994 yılında giren ve 1999 yılından beri Malatya merkezde börekçilik alanında hizmet veren bir işletmeyi ziyaret ediyor ve işletme sahibi Cavit Saraçoğlu'nu tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
1965 Kastamonu Araç doğumluyum. Evliyim, iki çocuğum var. 1999'dan beri Malatya'da Saraçoğlu Börek logosuyla Malatyalılara hizmet veriyoruz efendim.
Şimdi 99 yılından beri Malatya'da hizmet veriyoruz ama sizin bir de bir geçmişiniz var değil mi?
Evet, 1994 yılında İstanbul'da Üçler logosuyla hizmet verdik. 1999 yılında da Malatya'da devam ediyoruz. İşimizi büyüterek, kalitemizi büyüterek inşallah. Şu anda Malatya'nın ve Doğu'nun kalitesiyiz inşallah. Öyle görüyorum.
Evet efendim, şimdi börek sevmeyen eminim ki yoktur. Hepimiz çok seviyoruz. Ne yazık ki kilo alsak da. Öncelikle iyi bir börek nasıl olmalı? Sizin börekleriniz nasıl efendim?
Cavit Saraçoğlu iyi bir börek nasıl olmalı, nasıl yapılmalı ekibimizle paylaşırken yurt dışına ve çevre illere de sipariş gönderdiklerini dile getiriyor.
Efendim böreklerimiz tereyağlı ve baklava yağıyla hamurlarımız birleştirerek çarşaf halinde ustanın oklava kullanmadan çarşaf halinde bir gazete inceliğinde açarak içerisine kıymamızı sebzesiyle beraber soğanımızı kavurarak koyar, açar ve pişirmesiyle beraber çıtır, çok güzel bir börek meydana gelir. Bu da Malatya'da ve civar illerimizde, hatta ve hatta Avrupa'dan gelen Fransa, Belçika, İngiltere gibi illerimize vatandaşlarımız taşımaktadırlar. Kalitemizi de her geçen gün artırıyoruz. Üzerine her geçen yıl bir tık koymaya çalışıyoruz inşallah.
Güzel. Şimdi o hamuru açmak büyük bir ustalık istiyor. Bizler evimizde açıyoruz, bazen açıyoruz, bazen açamıyoruz. Tabii ki de bunun ince bir ayarı vardır. Siz de çarşaf şeklinde, gazete inceliğinde açtığınızı, ustamızın açtığını söylediniz efendim. Şimdi çıtır çıtır sofralarımıza geliyor, çıtır çıtır midelerimize düşüyor o lezzetli böreklerimiz. Efendim şimdi tam olarak neler yapıyoruz? Hangi tarz böreklerimiz var? Börek çeşidinden bahsedebilir miyiz?
Şöyle efendim, kol böreklerimiz var. Kıymalı, peynirli, patatesli böreklerimiz var. Bu peynirli börekte özellikle Malatya ve Doğu'nun yerli peyniri kullanıyoruz. Tereyağı ile beraber birleşince çok güzel ikili oluşturuyorlar. Bir de yanında taze meyve sularıyla sabahleyin içtimi mükemmel bir kahvaltıdır efendim.
Kaç kişiyle hizmet vermekteyiz efendim?
Şu anda 25 kişiyle hizmet vermekteyiz, içeride olanlar ve dışarıda da çalışanlar var bize tabii. Onları saymadan 25 kişiyle devam ediyoruz ve büyümeye de devam ediyoruz inşallah her geçen gün.
Börekte önemli olan tattır. O tadı yakalayabilmektir. Sizler de bunun her zaman arkasındasınız değil mi?
Kesinlikle şunu söyleyeyim, böreğin şehri İstanbul olarak bilinir ama bizden İstanbul'dan gelenler İstanbul'a börek taşımaktadır gerisine. Bunu söyleyeyim sizlere. Bir tık da her yıl üzerine koymaya çalışıyoruz, koyuyoruz da zaten. Bu 23 yıl hizmet sektörünün ayakta durması ve büyümesi bunu işaret etmektedir zaten.
Civar illere de dağıtım yapılabiliyor, gönderim sağlanabiliyor. Bunları nasıl yapıyorsunuz?
Dondurulmuş şeklinde, çiğ dondurulmuş şeklinde gönderiyoruz. Orada fırına atıyor, pişiriyor pratik bir şekilde. Bu evlerde de oluyor zaten. Evlere de veriyoruz bu dondurulmuş şekilde. Bir çayını demliyor, çayı demlenesiye böreği de fırında pişmiş oluyor bayanların.
Şimdi isteğe göre kaç kilo üretim yapabiliyorsunuz, gönderim sağlayabiliyorsunuz? Çünkü kapasite dükkana şöyle bir baktığımızda fazla çalışanımız var ama içerisi hınca hınç dolu. Tabii ki de yetmekte bazen problem yaşanabilir ama ne kadar üretim yapıyorsunuz bir günde ve gönderim sağlanıyor?
1-1,5 ton üretim yapıyoruz. Tabii bazı yetmediği zamanlar oluyor, yok çekmiş oluyoruz dışarıki illere de. İçeride de oluyor bazen sıkıntımız, sıkıntı demeyelim de yüksek talep olduğu zaman bazı oluyor ama biz bunu artırıyoruz. Bu da güzel bir şeydir. Tüketmek, kalmamak.
Börek dolapta saklanmalı mı, saklanmamalı mı?
Şöyle, tarihimizde artık biliyorsunuz derin dondurulmuşta bütün yiyecekler saklanmakta. Bütün markalar öyle devam etmektedir. Yoksa bunu devam ettiremezsen büyüyemezsiniz zaten.
Özel gün ve davetlerde sizlere ihtiyaç duyuyorlar mı?
Tabii ki. Tabii ki bizden toptan börek alırlar ve pişirirler veya pişirmiş olarak alırlar ve misafirlerine sunarlar.
23 yıldır başarılı bir şekilde sektörde olan Cavit Saraçoğlu, başarı sırrını ve gelecek hedeflerini paylaşıyor bizlerle.
Cavit Bey, bu kadar tanınmanızın sebebi nedir efendim?
Efendim biz sizin de geldiğinizde hepimiz işimizin başındayız. Büyüğümüzden küçüğümüze kadar hiç işimizin başını terk etmeyiz. Bu hizmet sektöründe zaten işinin başında olmazsan olmaz. Hem yapma aşamasında hem pişirme aşamasında sıcak sunum çok önemlidir bu işlerde. Sıcak ve çıtır sunum çok önemlidir. Başarı da zaten oradan geliyor.
Bundan sonraki hedeflerimiz neler olacaktır? Büyümeyi, şubeleşmeyi düşünüyor muyuz?
Biz bu ana kadar şubeleşmeyi hiç düşünmedik. Şube kalitemizden ödün vermeyelim diye biz yerinden dağıtmaya etrafa şu ana kadar devam ettik. Şu anda da düşünmüyoruz. Dağıtımı düşünüyoruz. Aynı şubeden diğer illere, yurt dışına dağıtımı düşünüyoruz efendim. Şube düşünmüyoruz.
Bir 5 yıl ya da 10 yıl sonrasına baktığımızda Cavit Bey kendini nerede görmek ister ve markasıyla birlikte?
İnşallah bizim hedeflerimiz büyük. Gençlerimiz de büyüdüler artık. Onların gözü daha yukarıda inşallah. Avrupa'ya vermekte, Türkiye'den çok. Onların gözü öyle inşallah.
Özellikle pandemi döneminde daha da dikkat ettiğimiz temizlik ve hijyenle ilgili alınan önlemleri Cavit Saraçoğlu'ndan dinliyoruz.
Demin söylemiş olduğum gibi biz devamlı işimizin başında her an her yeri gözetleyerek içine koyduğu malzemeden tut da hamurundan, dükkanın temizliğinden, imalathanın temizliğinden hep gözümüz üzerindedir zaten. Müşterilerimiz de gayet gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Hep işimizin başındayız. Bunu vurgulamak istiyorum.